Merhabalar. Işığın Yolculuğu, Plazma Evren adlı videomda maddenin katı, sıvı, gaz ve plazma halinden ve dört element ile olan ilişkisinden, Makro Alem, Mikro Alem adlı videomda ise mikroda ne varsa makroda da aynı düzenin olduğundan ve tüm evrenin matematiksel kodlar ile oluşturulduğundan bahsettik. Plazma ateş elementidir. Burada ateş ile sınanmak konusunu biraz açalım. Çünkü metafiziksel, yani fiziksel dünyanın ötesine geçebilmek ve o alandaki gerçekliği kavrayabilmek, daha yüksek bilinç seviyelerini idrak edebilmek için yanmak, yani zorlayıcı ve dönüştürücü deneyimler yaşamak gerekir. Hayatın getirdiği acı, kayıp, ihanet, başarısızlık, hastalık benzeri büyük ve sarsıcı deneyimler bizi konfor alanımızın dışına iter ve içsel gücümüzü keşfetmek üzere bir yolculuğa çıkarır. Bu süreçte zorluklara karşı direnmeyi, mücadele etmeyi ve hatalarımızdan ders çıkarmayı öğrenerek kendimizi tanımaya başlarız. Kendimizi tanımaya başladığımızda bilinçaltı kayıtlarımızı, travmalarımızı, birbirine dolanmış iki yılan ile sembolize edilen duygu, düşünce sarmalı doğrultusunda yaptığımız elektromanyetik yayını fark ederek dengede ve merkezimizde kalmayı öğrenir. Öğrendikçe arınır, arındıkça altın gibi saflaşır, saflaştıkça değişir, dönüşür ve kanatlarımız olduğunu hatırlayarak uçmaya başlarız. Ateş, saflaştıran ve dönüştüren bir elementtir. Ateş ile sınandıkça sınırlar çizerek bizi dar bir alana hapseden ego benlikten sıyrılıp daha derin bir benliğe ulaşır ve bakış açımız değiştiği için daha derin bir anlayış kazanarak bilgeleşiriz. Ulaştığımız derin anlayış, maddi dünyanın ötesindeki enerjisel ve ruhsal gerçeklikleri kavramamızı sağlar ki bu beş duyunun ötesine geçmek, zihinsel matrixten çıkmaktır. Kendi ruhsal doğamızı, evrenle olan derin bağlantımızı, yaşam amacımızı idrak etmektir. Bilgelik ve aydınlanma ile gelen felsefi derinlik, mistik deneyimlerin kapılarını açar ve bilinmeyene doğru bir yolculuk başlar. Bu yolculuk daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşmayı, daha evrensel bir bakış açısı kazanmayı ve özgürleşmeyi beraberinde getirir. Kanatlarımız olduğunu hatırlar ve bize dayatılan etki tepki dünyasından çıkarak gökyüzünde bir kartal gibi süzülürüz, hayatımıza gözlemci oluruz.
Bu arada tıbbın sembolü olan asada birbirine sarılmış iki yılanın üzerindeki kanatları hatırlayın. Şifanın anahtarı duygu düşünce sarmalından çıkarak özgürleşebilmektir. Şimdi maddenin dördüncü hali olan plazma sonrasına ait teorilere bir göz atalım. Bose-Einstein yoğunlaşmasına göre sıcaklık mutlak sıfıra yaklaştığında bozonlar adı verilen bazı atom türleri bireysel kimliğini kaybederek tek bir süper atom gibi davranırlar. Dolayısıyla tüm atomlar dalga özelliği gösterirler. Bu durumun sonucu olarak süper iletkenlik ve süper akışkanlık ortaya çıkar. Süper iletkenlik, elektrik direncini tamamen kaybetmek ve manyetik alanı dışlamaktır. Süper iletkenliğin bu benzersiz özellikleri manyetik rezonans görüntüleme, sürtünmeyi en aza indiren maglev trenleri, parçacık hızlandırıcıları, güçlü mıknatıslar, enerji iletimi ve depolama, daha hızlı ve daha az enerji tüketen elektronik cihazlar ile büyük bir potansiyele sahiptir. Süper akışkanlık ise hiçbir dirençle karşılaşmadan akması, ısıyı hiçbir dirençle karşılaşmadan iletmesi ve tırmanma yeteneği ile kuantum bir olaydır ve bu teoriyle yakından ilişkilidir. Atomlar çok düşük sıcaklıklarda birleşirler ve tek bir kuantum varlığı gibi davranmaya başlarlar. Bu durum sonucunda toplu akışkanlıkları artar. Tek bir olurlar. Modern fiziğin bu iki keşfi kuantum dünyasının gizemlerini çözmemizi sağlayacak yapı taşlarıdır. Fermiyonik yoğunlaşma teorisi de süper iletkenlik ve süper akışkanlık ile ilişkilidir. Dejenere yani yozlaşmış madde teorisi ise elektronların aşırı yoğunluklarda birbirine çok yaklaşması ve daha yüksek enerji seviyelerine itilmesi sonucu maddenin çökmesini engelleyen bir basınç oluştuğunu ve bu basıncın beyaz cüce ve nötronların çekirdeklerinde bulunduğunu aktarır. Kuantum Hall sıvısı teorisi çok güçlü manyetik alanlarda aşırı düşük sıcaklıklarda ortaya çıkar. Bu teoriye göre elektronlar kolektif olarak hareket eder ve kuazi parçacıklar oluşur. Kuantum spin sıvısı teorisi süper iletkenlik ile ilgilidir ve kuantum bilgisayarlar için gerekli potansiyelleri içerir. Kuark gluon plazması teorisi ise evrenin büyük patlama anında var olan aşırı sıcak ve yoğun madde halidir. Diğerlerinden farkı plazmada kuark ve gluonların serbestçe dolaşabilmesidir. Bu teori güçlü nükleer kuvvetin doğasını kavramamız açısından önemlidir. Büyük hadron çarpıştırıcısında kısa süreliğine oluşturulmaktadır.
Bir şeyi açıklayamıyorsak bilimsel bilgimiz eksiktir. Bu yüzden doğaüstü özellikler atfederiz. Ancak bilim ve din birbirine zıt değildir. Uzun yıllar boyunca açıklanamayan doğa olayları, hastalıklar, gezegenlerin yörüngeleri, elektriğin doğası gibi sırlar, bilimsel araştırmalar ve gelişen teknoloji ile aydınlatılmıştır. Yüzyıllar önce hayalini bile kuramayacağımız ilerlemeler açıklanamaz gibi görülen birçok şeyi açıklamıştır. Dan Brown, bilim ile din rakip değildir, onlar aynı hikayeyi anlatmaya çalışan farklı dillerdir der. Kadim öğretilerde geçen ışınlanma, düşünce gücüyle maddeyi kontrol etme gibi mucizeler bugün kuantum fiziği, dolanıklık ve parçaların belirsizliği ile açıklanabilmektedir. İster bilimsel, ister kişisel gelişim söz konusu olsun, bilinmeyen öğrenme, sabır ve keşif süreci ile bilinir hale gelir. Her sorunun bir cevabı vardır ve her birimiz cevapları bulabilecek potansiyele sahibiz. Yeter ki doğru soruları soralım ve dosdoğru bir yolda ilerleyebilelim. Bilim, ahlak ve vicdan ile desteklenmeli, temel etik prensiplerle iç içe olmalıdır. Teknolojik gelişmelerin potansiyeli sınırsızdır. Bu yüzden insanlığa büyük fayda sağlarken zarar da verebilir. Hastalıklar tedavi edilirken etik dışı genetik müdahaleler, enerji üretilirken kitle imha silahları, iletişimi kolaylaştırırken insan haklarını ihlal eden gözetim sistemleri gibi. Bilgi ve teknolojiyi geliştiren insanların pusulası vicdan olursa doğru ve yanlışı ayırt etmek kolaylaşır. Sorumluluk hissetmek ve kötü sonuçları öngörebilmek ve sevgiyle bütünün hizmetinde olmak insanlığın kurtuluşudur. Sevgiyle kalın.